Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, videolu yemek tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli akşam yemeği tarifim var. Saksı kebabı yapacağız bugün sizlerle. Gerçekten tadına doyum olmayan bu tarifimi umarım denersiniz. Mutlaka da tavsiye ediyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden buyurun geçelim yapım aşamasına. Öncelikle patlıcanımı soymakla başlayacağım. Bir tane büyük boy bu şekilde bostan patlıcanım var. Siz dilerseniz daha fazla kişiyseniz porsiyonları arttırmak için 2 tane veya 3 tane patlıcan da kullanabilirsiniz. Şimdi önce alaca bir şekilde patlıcanımı soyuyorum. Bu şekilde alacalı soyuyorum patlıcanımı. Şimdi yaklaşık 5 santim kalınlığında dilimliyorum patlıcanımı. Bu şekilde kalın dilimler halinde dilimliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Bir kabın içerisine su alıyorum ve bir miktar tuz ekliyorum. Patlıcanlarımı 10-15 dakika bu tuzlu suda bekleteceğim. Acısına ve kara suyunu çıkması için. Şimdi patlıcanlarımı temiz bir bezin üstüne alıyorum ve suyunu çektiriyorum. Bu şekilde. Şimdi uygun bir borcamımı yağlıyorum. Güzelce her tarafını yağlıyorum. Ve sıra patlıcanlarımı yağlamakta. Patlıcanların da her yerini yumurta fırçası yardımıyla yağlıyorum. Hepsini aynı şekilde yağlıyorum. Şimdi önceden ısınmış 210 derece fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişirmeye yolluyorum. Bu sırada da iç harcımızı yapalım. Uygun bir tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağını aldım. Üzerine 150 gram dana kıymamı aldım ve güzelce kavuracağım. Bu şekilde tahta kaşık ile bastırarak yaparsak kıymalarımız daha ince ince olur. Bilmeyenler için tavsiyemdir. Eğer bu şekilde yapmazsak büyük parçalar halinde kalır. O da hoş bir görüntü olmaz. Dediğim gibi şöyle bastırarak yaparsak daha güzel sonuç elde ederiz. İyice kavuruyorum. Şimdi kavurduktan sonra bir tane rendelenmiş soğanım var. Onu da ilave ediyorum ve 1-2 dakika bu şekilde kavuruyorum. Üzerine bir tane ince ince dilimlenmiş yeşil sivri biberim var. Onu da ilave ediyorum ve hepsini birlikte kavurmaya başlıyorum. Kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Biraz pul biber, biraz da tuz ilave edip biraz daha kavurma işlemine devam ediyorum. İyice kavrulduktan sonra bir kenara ayırıyorum. Ve sosunu yapacağım şimdi. Bir çay bardağı su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir miktar tuzu şöyle bir karıştırıyorum.
İyice salça eriyene kadar karıştırıyorum. Artık fırından çıktı. Yaklaşık 25-30 dakika kalması yeterli. Bu şekilde patlıcanlar yumuşayana kadar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Şimdi ortasına çukurlar açmak için şöyle kenarlarından açtırıyorum ve bastırıyorum iyice. Gördüğünüz gibi harcımı koymak için çukurlar oluşturdum. Şimdi harcımın hepsini eşit bir şekilde bölüştürüyorum patlıcanlarıma. Gerçekten inanılmaz pratik ve inanılmaz lezzetli oluyor. Çok güzel bir akşam yemeği. Misafirlerinize, sevdiklerinize, ailenize yapabileceğiniz gerçekten lezzetli, hem hafif, kızartmadan daha sağlıklı, çok lezzetli bir yemek. Şimdi iyice düzeltiyorum, bastırıyorum. Üzerlerine domates dilimledim bu şekilde. Dilimlediğim domatesleri üzerine koyuyorum patlıcanlarımın. Şimdi yaptığım sosu küçük bir kepçeyle eşit bir şekilde patlıcanların üzerinden döküyorum. Yine 210 derece fırında bir 25 dakika kadar daha pişireceğim. Piştikten sonra artık servis edebilirim. Gerçekten lokum gibi oldu. Dediğim gibi hafif, kızartma yok, son derece lezzetli, inanılmaz güzel bir yemek. Umarım beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu yemek tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.